Allahu veliyyüllezine amenu. O mevzu bitti. Ve kad nezele aleykum fil kitabı. Ayet-i kerimenin sebebi nüzulü. Mekke-i Mükerreme'deyken münafık şeyde iman etmeyenler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem toplarlardı. Şimdi ortadan kaldırdığı makam-ı Hanefi vardı. Makam-ı Hanefi vardı. Daireyi biliyorsunuz. O dairenin karşısında makam-ı Hanefi vardı. Öteden beri devam ediyordu. Şimdi kaldırılmıştır. Orada bir oda yapmışlardı. Darun Nedve. Kureyşiler orada toplarlardı. Toplarlardı. Bütün ehemmiyetleri de Resul-i Ekrem'in aleyhinde, ashab-ı kiramın aleyhinde ve memleketin ahvalini konuşuyorlardı. Darun Nedve namı altında oradaydı onların. Onlar oradayken ashab-ı kiramın ahvalini söylerlerdi, aralarında istihzaya başlarlardı. Hatta Resul-i Ekrem'e karşı. Tabii kafirlerin meclisi ashab-ı kiram bahsedilirse iyilikle bahsedilmez. Bu devam etti. Ne zaman ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Tahire'ye teşrif ettiler, oradaki Yahudiler de münafıklar, münafık kısmı yine alıştılar onu tek taklit etmeye. Bir yerde toplarlardı, ashab-ı kiramın aleyhinde söz söylemeye. Ayet hakkında nazil oldu Medine'de, onlar orada yapmışlar, siz yapmayınız. Sebebi nüzul-i ayet budur. Buyuruyor ki, وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ, size Kitabullah'da nazil olmuştu Kur'an-ı Azimüşşan'da en izâ semi'tum âyâtillâhi yükferu biha ve yustehze'u biha. Kur'an'da size Allah bildirmişti. Ayat-ı ilahiye, Kur'an-ı Azimüşşan tekfir edildiği yerde ve istihza edildiği zaman فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, onlarla beraber oturmayınız. Yani Mekke'de size vaktiyle Halık-ı Kainat Kur'an ile bildirmişti. Böyle Kur'an'ı tekfir eden, inkar eden, İslamiyet'i istihza eden kimselerle beraber oturup kalkmayınız. Hatta yahudu fi hadisin gayrihi. Ta ki onlar o mevzuyu değiştirip başka bir mevzuya girinceye kadar. Başka bir mevzu olduktan sonra, mesela memleketin ziraatıyla bahsettikten sonra e, dinle onun zararı yok. İnnekum izen, eğer siz o vakit onların ashab-ı kiramın yahut Kur'an ve istihza edildiği zaman o meclislerde oturursanız izen misluhum, siz de aynı onlar gibi olursunuz. İnsan kimi severse onunla beraber olur. Gördün ki Kur'an-ı Azimüşşan'ın hakkında dedikodu yapılıyor, istihza ediliyor. O cemaati elden gelirse men etmek, men etmekle mükelleftir. Değilse diliyle men etmekle mükelleftir. Fakat bunlar ikisi de olmadıktan sonra orada oturdu mu? Demek ki kalbinde iman yok ki orada oturuyor. İnnekum izen misluhum. Siz o vakit onların gibisiniz.
İnna Allahe cami'ul münafıkîne vel kafirîne fî cehenneme cemî'a. Allah Celle Celaluhu nasıl ki dünyada yeryüzünde kafir ve münafık beraberdir, aynı onları kafir ve münafıkı cehennemde de toplar, cem eder. Ayet Medine'de nazil oldu ve onlar Yahudilerin de Kureyşileri tatbik ettiğine binaen yapıldı. Vaktiyle de yapılmıştır. Hulasa budur, insan kiminle beraber oturursa onunla, onun, onun gibi olur. اَلَّذ۪ينَ يَتَرَبَّسُونَ بِكُمْ. Ey Habibim, onların içinde sizin ölümünüzü, musibetinizi ümit edenler vardır. اَلَّذ۪ينَ o kimseler ki يَتَرَبَّسُونَ يَنْتَظِرُونَ yani intizar ederler bikum size fenalığı. Mesela muharebeye gidiyor, esir olsunlar, öldürsünler, böyle intizar edenler. Buyuruyor ki onların hali budur. فَاِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللّٰهِ Eğer Allah Celle Celaluhu tarafından size bir fütuhat, bir muvaffakiyet ihsan olduysa, münafıkın bahsiyiz ya, münafık iki yüzlü olur. Münafık asıl nüfeka, şeyler efendim, e, terlaların sıçanları var. Sıçanların birkaç neverleri var. Sıçanın bir kısmı var ki toplar yuvasına götürür. Bir kısmı da var ki yuvayı iki delikli yapıyor. Bir delikten giriyor, bir delikte çıkıyor. Nüfeka derler. O topluyor, topluyor. Eğer arayanlar bir tarafta gelirse o bir tarafta kaçar. Bu sıçanın, nüfeka sıçanın lakabidir. Münafıkların hali de budur. Zahirde Müslümanların diyor, Müslümanım diyor, Müslümanlarla beraber oluyor. Hakikatte küfürle beraber oluyor. Delik bırakıyor oradan kaçmaya. Eğer Müslümanlara bir muvaffakiyet olursa, efendim ben Müslümanım, sizinle beraberim. Eğer onlara bir şey olursa, zaten ben sizi muhafaza ettim, için değilim. <laughs> Diyordu. Tamam. Münafık bu sıçanın şeyine dedi, nüfaka demişler.
Nüfaka.
Buyuruyor ki, اَلَّذ۪ينَ يَتَرَبَّسُونَ بِكُمْ Onlar ki intizar ediyorlar sizin başına bir şey gelsin. فَاِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللّٰهِ Eğer Allah'tan Celle Celaluhu size bir galebe zuhur ederse, قَالُوا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ Biz sizinle beraber değil miydik ki? Biz Müslüman mıydık? Namaz kılıyorduk diyorlar. Tamam. وَاِنْ كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ Eğer kafirlere bir nasip olursa, onlara bir muvaffakiyet hasıl olursa, bu sefer yüzü ona çevirirler. Derler ki, قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ Biz sizi muhafaza etmedik mi? Biz onların içindeydik ama sözleri size getirirdik, sizi muhafaza ederdik. وَنَمْنَعُكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ Sizi onlardan men ederdik. Biz vasıta olduk, siz kaldınız buralarda.
Fallahu yahkumu beynekum yevmel kıyame. Allah emrediyor. Böyle münafıklarla sizin aranızda Allah hükmünü kıyamette icra eder. Münafıkı der ki esfelde cehenneme götürür. Sizi de sevabınızı cennet-i alaya götürür. وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا. Allah Celle Celaluhu kafirler için müminlere bir yol ihsan etmez, vermez. Evet. <coughs> Kıyamette böyledir. Dünyada da müminin çektiği üzüntüler hepsi kıyametinin emarı içindir. Herhangi musibet ve bela bir Müslümanın üzerine gelirse, eğer tahammül eder de şükrederse muhakkak kefaret olur. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a naklediyor. Hatta bir adamın ayağına bir tiken batsa o tikenin mükafatını Allah'tan görür. Dünyada Müslümanın başına gelen üzüntüler hep hiç birisi badheva değildir. Hepsinin de mukabilini ihsan eder. Ya dünyada ihsan eder ya ahirette ihsan eder. Münafıkların alametini beyan ediyor. İnnel münafıkîne yukhâdi'ûn Allah'a. Münafıklar kendi fikrine göre Allahu Teala'yı aldatıyorlar. Allahu Resulullah'ı. Bak Müslüman değildir. Fakat ben Müslümanım diyor. Camiye geliyor, namaz kılıyor, Müslümanım diyor. Bu ne yapıyor? Kendi fikrine göre Allahu Resulullah'ı aldatıyor. Allah'ı aldatıyor diyor. Halbuki ve huve khadi'uhum. Hud'a kelimesi şey müteşabih olarak beyan etmiş. Hakikate gelirse Allah'dır onları o yoldan çeviriyor. Daha ziyade Allah onları değiştiriyor. Bak şimdi huda hudaya mukabil olur. O huda hile yapıyor, ben Müslümanım diyor, namaz kılıyorum, halbuki Müslüman değildir. Din de, İslamiyet de zahire binaen hükmediyor. Zahirde ona diyor ki sen Müslümansın, fakat hakikatte fidderkel esfeli minen nar. Hakikatte derke esfeldedir, cehennemin en altı kattadır. Yani Müslüman olsa oraya yerine neydi? Fakat zahirinde de Müslüman diyor. Çünkü hükmü, şeriatın hükmü zahiredir. Şeriat onları aldatıyor. Şeriat hükmü caimi, Müslüman hükmünü icra ediyor. Fakat hakiki olarak azab-ı ebediye giriftar olur. O diyor ki ben aldatıyorum çünkü ben zahiren Müslümanım diyorum, hakiki Müslüman değilim. Felaza şeriat de diyor ki sen zahiren Müslüman ol fakat hakikaten küfre ebedi olan cehenneme girersin. Ve huve khadi'uhum ve izâ kâmû ilâ salâti. Onların alametleri namaza kalktığı zaman kâmû kusâlâ, gevşek şeyi kalkıyor namaza. Namaz zaten münafıklar için en ağır bir yüktür. Hele sabah ve yatsı namazları. Eğer taşları ona yükletseler namaz kadar ağır olmaz.
Ha. En ziyade ağır olan da yatsıyla sabah namazıdır. Ve izâ kâmû ile salâti kâmû kusâlâ, tembel, miskin olarak kalkıyor. Yurâûnen nâse, halka karşı murailik olarak namaz kılıyorlar. Ve lâ yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Allahu Teala'nın ismi celilini az zikrederler ki şüpheye dahi olmasın. Müzebzebîne beyne zâlike. Münafıkların hali böyledir. Müzebzebine yani mütereddidine, mütereddiddirler. İki şey üzerinde. Mevlana teşbihini yapıyor, diyor ki bir iki sürü var, bir kuyunun ortasında. Gah ona bakıyor, gah ona bakıyor. Mütereddit dedi, ona mı gideyim, ona mı gideyim? Münafıkın halini böyle beyan ediyor Mevlana. Ayet-i kerime de diyor, müzebzebine beyne zalike. Mütehayyirdir iman ile küfrün arasında. La ilahe ulâi, ne küfre giriyor, tamam zahiri Müslümandır. Ve la ilahe ulâi, ne de imana gelir, küfür kafirdir. Ve men yudlilillah, bu gibi kimseleri Allah idlal etmiş. Allahu Teala'nın idlal ettiği kimseyi de imana kimse getirmez. Ve men yudlilillahu felen tecide lehu sebila. Yol bulamazsın ey Habibim, Allah'ın idlal ettiği kimseyi imana getirmek. İman, dalalet Allah'ın elindedir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nihayet tebliğ ediyor. Tebliğine göre iman eden eder, etmeyen de etmez. Ya eyyühellezine amenu. Evvelki ayeti tekrar teyit ediyor. Ey Allah Resulullah'a iman edenler! La tettehizul kafirine evliya min dunil müminin. Müminleri bırakıp da kafirleri evliya dost zannetmeyiniz. Bak efendim, bu hafif görünüyor ama bu kadar mesela Alman'ı seviyoruz ne için? Ne ne kazanacağız şimdi? İşte hepsi dahildir bu. Küfür, dar küfür, hatta irsi men ediyor. Evladı men ediyor. Kafir olan bir baba Müslüman bir evladın varisi olamaz. Müslüman bir ev, ev, evlat babadan hassa alamaz. Da, ihtilaf eder de aynı böyledir. Sonra onlara kaldıktan sonra, onlarla beraber böyle muhabbet arzu olduktan sonra Müslümanlık nereden kalıyor? Hangi tarafta kalıyor? Evet. Onun için ehemmiyetle beyan ediyor Cenab-ı Hak. Onlarla beraber onları dost ittihaz etmeyiniz, müminleri bırakıp da onlara. اَتُرِيدُونَ اَنْ تَجْعَلُوا لِلّٰهِ عَلَيْكُمْ سُلْطَانًا.
Sultanen mübina. İstiyor musunuz Allah tarafından size kuvvetli bir delil olur da cehenneme atmak için bunu yapmak? Yani cidden kalben bir kafirle böyle bir muhabbet bağlayıp da oturup kalkan Allahu Teala'nın hücceti ona olur. Ehli cehennem olmak tevbe etmezse ehli cehennem olur. İnnel münafıkîne, münafıkların bahsini yaptı. Şimdi onun gideceği yer. Fidderkil esfeli minen nar. Cehennemin en aşağı tabakasındadır. Ve len tecide lehum nasira. Onlara bir yardım bulunmaz. Şimdi efendim cehennem yedi kattır. Cennet sekizdir. Bu rahmet-i ilahiye gazabına sebkat ettiği için cennet daireleri de bila teşbih cehennemden bir tane yukarıdır. Cehennem denilen tabaka asi olan müminlerindir. Asi olan mümin imanını küfür ile karıştırmışsa orada tasfiye olur, çıkar. İkinci cehennem Lazadır namı Hristiyanlar içindir. Üçüncü Hutame'dir Yahudiler için. Dördüncü Sair'dir Saibin, bir kısımdır Hristiyanlardan. Beşinci Seker'dir Mecusiler için. İnnel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâri ve len tecide lehum nasîrâ. Ey Habibim, hiçbir surette onlara bir yardım bulamazsın. İllellezîne ama böyle, lakin yine tevbeyi kabul ediyor Allah. İllellezîne tâbû, meğer o kimseler ki münafıklıktan tevbe eder, küfürden tevbe eder, tevbe ve iman makablini kat eder. elli sene kafir olur, halis gelip Müslüman oldu mu, o elli sene küfründen Allahu Teala vazgeçiyor. Azap etmiyor. Küfür, tevbe, hac-ı mebrur, iman makablini kat ediyor. İllellezîne tâbû, tevbe eden nifaktan ve tevbe dil parmaktan dudaklar arasında değil. Ve aslahu, amelini de ıslah eden, yani tevbesini amal-ı salihe ile takviye eden ve atesemû billahi, ciddi olarak Allah'ın emrine yapışan ve ehlesû dînehum, bak ne kadar kayıtlar var çünkü münafıkın bozukluğu olduğu için mütemadi kayıtlar var. Ve ehlesû dînehum, dinini halis yapanlar, onlar müstesnadır. Feulâike me'al müminin. Onlar müminlerin zümresine girer ve müminler beraberlere beraber olur.
Ve sevfe yu'tillahul müminine ecren azîmâ. Müminlere de Allahu Teala bundan sonra, yani dar-ı ukbada ecr-i azimi verir. Burada nimetler de var. Fakat eğer cennetin nimetleri bu kadar olsa hiçbir şey değildir. En cennetin nimetleri, rızayı ilahi, rü'yeti ilahi, ebedi eşvak, o ancak ahirette olur. Onun için müminin hakiki mükafatı ahirette olur. Nitekim kafirin de öyle. Kafirin cezası ölüm değil ki. Çünkü herkes ölecek. Ölümden kimse kurtulmaz. Fakat ölüm, öldükten sonra ebedi olarak cehenneme giriftar olmaktır onun cezası. Ma yef'alullahu bikum. Ne yapar bi'azabikum? Allah ey müminler azabını ma yef'alullahu bi'azabikum. Azabınıza ihtiyacı mı vardır Allah? Allah sizi azaplandırmaya muhtaç değildir. Rahimdir. Bilakis rahmet etmek istiyor. Ne yapacak sizi azaplandırmaya? İn şekertum ve amentum. Eğer Allah'ın nimetlerine şükreder ve hakiki iman ederseniz Allah azabınızı ne yapar? Yani havf-ı rica içinde olmalı ya. Fakat bir adam Allah'ın nimetlerini şükretti, imanını tekmil etti ve onun zinine devam etti. Onun azabına muhtaç değil ki azap etsin. Azamet ilahiye azap değildir. Ma yef lillahi.